Şero. Alınmaca yok ey, bugün morumdayım. Alınmaca yok ey, haha sorunsalı. Alınmaca yok, demek ki umrundayım. Alınmaca yok ey, günüm kayıp. Tüm günümü sarf edip de kaldırdığım şarkılara say. Emek verip de terk ettiğin o günlere say. Laflarınla dünyam değil kırılmıyor fay. Yolumda kalmadı lan ne bir tren ne de bir ray. Eşekten olmuyor tay. Yatay giden de sendin. Hatalı kim ararken beni bozan da burada kendin. Yarayı deşmemiştim kendini hep sen üzersin. Ablam yazmasaydı o şarkıyı bok silerdim. Alınmaca yok ey, bugün morumdayım. Alınmaca yok ey, haha sorunsalı. Alınmaca yok, demek ki umrundayım. Alınmaca yok ey, günüm kayıp. Sensiz hayat daha güzel inan. Sana karşı yumruk değil sözlerimde silahım. Şimdi söyle bir daha, değersizsin ahmaklığın katmıyor hiç eda. Şimdi söyle bir daha, ah, sensiz hayat daha güzel inan. Sana karşı yumruk değil sözlerimdir silahım. Şimdi söyle bir daha, değersizsin ahmaklığın katmıyor hiç eda. Şimdi söyle bir daha, ah.